Sen kime ne anlatıyorsun oğlum? Bana gelmiş bana laf atıyorsun. Sana cevap verince ben laf atmış gibi köpürüyorsun. Uzaklaşsınlar. Sadece öyle konuşurlar. Laflarını da yiyip bu kadar mesaj atarlar sonra Instagram'a. Onu bile okumadım.
Direkt sana mı atıyor bunu? Yok.
Atıyor atıyor.
Ha.
Bir şeyler demeye çalışıyor. Onu bile okumadım. Anladın mı? Şurayı bıraksınlar artık yani. Anladın mı? Bitti onların devri. Hadi güle güle in oğlum. Onun arabası var güzel mi güzel diye şarkı yapıyorsun. Onlar arkadan havlarlar demiş birine bir şey yapıyorsun. Ne diyorsun? Ya, benim arabam güzel gel gezdireyim.
С одной головы вся седина, весь пух и прах, все с одного ребра и одна сатана. А в глаза бела пелена, до сорта пена бела брыжет, кипит буйна голова, да моя яма глубже рва, два надреза по три шва, сочетает расправа здесь в синей форме арава и железные оковы, да на руки рукава. Терпи буйна голова, да терпи буйна голова, пряник, ну да булава.